Peki tüm bu kaynaklardan damıttığımız stoacı bilgelik senin hayatında nasıl bir fark yaratabilir? Yani dinleyicimiz için soruyorum. Görüyoruz ki stoacılık duygusal denge ve iç huzur arayışında bayağı pratik araçlar sunuyor.
Kesinlikle. Mesela Stoacı Filozof gibi YouTube kanallarında bahsedilen egzersizler var, çok popüler. Şey gibi en kötüyü hayal ederek şimdiki anı şükretmek, negatif görselleştirme diyorlar ya da sadece kontrol edebildiklerine odaklanmak. Ölümün kaçınılmazlığını hatırlayarak anı yaşamak, memento mori. Olaylara daha geniş bir açıdan bakmak, hani kozmik perspektif ve kaderi sevgiyle kabullenmek, amor fati.
Yani stoacılık duyguları yok saymak ya da bastırmak değil aslında. Onları anlamak ve mantıkla yönetmek üzerine kurulu. Zorlukları kişisel gelişim fırsatı olarak görmek. Şikayet etmek yerine tamam buradan ne öğrenebilirim diye sormak.
Tam olarak bu. Bunu daha büyük resme bağlarsak, stoacılık bize dış olaylar karşısında sarsılmaz bir iç kale inşa etmeyi öğretiyor aslında. Erdemi merkeze alarak, yani bilgece, adil, cesur ve ölçülü davranarak hem kendimize hem de topluma faydalı olabiliriz. Hatta ilginçtir ki modern psikolojideki bilişsel davranışçı terapi yani B D T gibi yaklaşımların köklerinin de stoacılığa dayandığını görüyoruz. Düşüncelerimizi yönetme fikri yani.
İşte Seneca ve Marcus Aurelius'un rehberliğinde Stoacılığın derinliklerine kısa ama bence yoğun bir yolculuk yaptık.